Gözlüğümüzün camını silelim abi. Abi lenslerim gözümü çizdi. Gözlük kullanmak zorundayım maalesef. Lensler gözümü çizdiği için bir, bir süre gözlük kullanmak zorundayım. Gözlükle de çok göremiyorum zaten ama. Hadi bakalım hayırlısı. İnsanoğlu, herkese merhaba. Bugün sizlerle E otuzda bir gün adı altında bir vlog çekmek istedim. Ee, şu an zaten karantina şartlarındayız. Ama benim çalışma iznim olduğu için çalışma iznim var. Ondan dolayı dışarıdayım. Ee, birkaç işimiz var. Sizlerle birlikte hep beraber yapacağız bunu. Öncelikle E otuzla alakalı bir iki işimiz var. Bakalım açık mı bilmiyorum ama sanayi tarafına gideceğiz. Sanayide bakalım tanıdık yerler var bizim eskiden kalma. Oralardan bir iki iş yaptırmamız lazım. Bizim Cihan, daha önce B M W videolarında birkaç kere bahsettiğim Asya B M W açık mı bilmiyorum. Gidip bakacağım. Onda da gene E otuz için almam gereken bir iki parça var. Bakalım açıksa ona bakacağız. Ee, onun dışında en son olarak da çok sormuş olduğunuz, bizim de şu an artık yavaş yavaş başlamak üzere olan polar ve vesaire gibi örneklerini yaptıracağız bugün. Bir garaja götürürüz, çocuklara da giydiririz. Hem çocukların çalışma tulumları hem de hem sizler için hem bizler için mevsimin tam şam böyle polar giyinme mevsimi olduğu bu dönemde bir bakalım, bir polar yaptırmaya çalışacağım. Örnek de yaptırabilirim. Ee, onunla alakalı bir iki yere götüreceğim sizi. Tabii ama öncelikli konumuz şu an B M W E otuz. İlk oraya gideceğim. Abi bizim otoparkın girişi şeyli. Böyle yıktılar orayı, yeniden yaptılar. Girişinde bir problem var. E otuz yüksek bir araba olmasına rağmen biliyorsunuz kaldırdık arabayı orijinal yüksekliğine. Yüksek bir araba olmasına rağmen altı sürtüyor sürekli. Egzoz sürtüyor yani. Ee, şimdi motordan da böyle abidik gubidik sesler gelmeye başladı. Sanki manifold patlağı var gibi. Büyük ihtimalle flexlerinden, yani flexi yırtıldı. Ya da egzozun orada bir yer yırtıldı artık bilmiyorum. Ee, manifold tarafından ses yapıyor. Şey şey böyle. Anladınız, patlak egzoz sesi gibi. Bu arada hadi benim sokağa çıkma iznim var. Bu ne kalabalık abi. İnanılmaz bir kalabalık var ya. İstanbul şu an normal bildiğimiz kendi şartlarında eskisi gibi duruyor yani. Acaba kapanmasak ne olacaktı çok merak ediyorum. Neyse, egzozdaki flexi yaptırmaya çalışacağız. Tabii egzozcular açıksa bilmiyorum, emin değilim. Ama e, tahmin ediyorum ki açıklardır. E, orayı bir kaynatırız. Egzozunda ne var ona bakarız. Bir de araba soğukken çok fazla sarsıntılı çalışıyor. Akış metresine baktık. E otuzlarda akış metre biliyorsunuz ki, yani E otuz kullanıcıları ve B M W kullanıcıları bilir. Akış metre biraz hastalıklı bir şeydir.
Ama sağlam duruyor. Ee, bir yandan da şöyle bir problemim var. Araba soğuktayken, özellikle soğuktayken sarsıntılı çalışıyor ve A F R'sine baktığımız zaman da çok zenginde. Yani A F R zenginde demek araba gelen yakıtı doğru düzgün yakamıyor demek. Bir ihtimallerden biri buji olabilir. En ucuz ve basit ihtimal. Ateşleme ve eğer o değilse akış metre gibi üç dört farklı yere bakmak gerekir bunun için. Şimdi bunlar için beyinli araçlar ama öyle bizim bildiğimiz standalone beyinler olmadığı için hani böyle yakıt haritası vesaire gibi şeyler yok. Yakıt haritası vesaire gibi şeyleri akış metreden kontrol ediyor. E, akış metrenin içinde de bir tane bildiğiniz böyle bir tabiri caizse bir zemberek var. O da e, gelen hava yakıta göre, yani havaya göre arabaya yakıt veriyor. Zenginde çalışıyorsa bunun şeylerinden bir tanesi bu olabilir. Büyük ihtimalle akış metre problemidir ya da bujidir ya da işte ateşleme kablolarından bir tanesi olabilir. Ama hani öyle bir giderkenki şeyleri yok, böyle sallanmaları yok. Onun yerine nazaran özellikle soğuktayken e, ve rölantideki ilk kalkışlarda sarsıntı var ve dediğim gibi A F R'de çok zengin gösteriyor araba. Kuvvetle muhtemel e, bujidir diye tahmin ediyorum iyi umutlarımla. Çünkü akış metre dediğimiz şey çok pahalı. E, eğer akış metre bozuksa da bu arada akış metre almayacağım. E, farklı yöntemler var. Akış metrenin içindeki boardla alakalı. E, açacağız akış metreyi, tamir edeceğiz. E, veya işte yedek parçalarını alabiliyoruz AliExpress'ten. Yedek daha önce denendi mi bilmiyorum ama AliExpress'ten yedek parçaları alıp AliExpress şeyi, akış metreyi tamir de etmeye çalışabiliriz ilk etapta. Çünkü bu da şu parasından kaçtığım bir şeyden dolayı değil. Tamamen şununla alakalı. İkinci el alacağınız bir akış metrede e, aynı şeyleri yapacak. Yani meselemiz burada sıfır bir akış metreyi bulup bulamayacağımızı bilmiyorum. Sıfır bir akış metre bulmadığımız sürece ikinci alacağımız akış metrede bununla tamamen aynı şeyleri yapacağı için e, ilk hedefimiz akış metreyi tamir etmek olur. Eğer bozuksa. Emin değilim ama bilmiyorum. Şimdi sıradan gidelim. Bir önce bir e, bakalım bizim gençliğimizde egzozları kesip bağırttırdığımız dönemler de vardı tabii ki arkadaşlar. Hepimiz genç olduk. E, yirmili yaşlarımda Honda Jazz'a <laughs> egzoz denemeleri yaptığım yer açık mı bilmiyorum. E, açıksa eğer önce gider şu egzoz sesinden kurtuluruz. Sonra bir Cihan'a uğrarız. Oradan da gideriz. E, Swapmasters e, tişörtleri, hoodie'leri, baskıları için e, ilk siparişlerimizi vereceğiz ona. Oradan da garaja bizim çocukların yanına geçmeye çalışırız. Çalışırız. O zaman ilk defa sizlerle birlikte böyle bir hareket vlogu yapıyorum. Hadi gidelim. Evet, Postane Sanayi'ye geldim. Az önce de polis kardeşler çevirdi.
Ya işte böyle eski arabalarla polisten yani çevirmeden geçtiğiniz zaman e, merak edip zaten çeviriyorlar. Bir de çevirdikten sonra sohbet hemen arabaya dönüyor. O yüzden biraz şanslısınız bu tip yani klasik otomobil kullanırken. Ama tabii arabanın da şeyine bağlı. Şimdi bu araba e, işte basık o bildiğimiz çakal kasa kafasıyla mantlı mantlı bir araba olsa onlar da ona göre davranıyorlar. Ama hani böyle orijinal olunca ben sana yol vereyim abi gel. Orijinal olunca farklı bir dünya oluyor tabii. Hemen araba sohbetine girdi. Biraz E otuz hakkında konuştuk. Kameram kapalıydı o sıra. Cesaret edemedim açmaya. Çünkü e, polislerin o konuda hassasiyetleri var. Bil, biliyorum da onu. Neyse şimdi çok uzatmadan sanayiye geldik. Bakalım sanayide dükkanlar açık mı abi? Hiçbir fikrim yok. Bostancı Sanayi bilenler bilir. Benim çocukluğum burada geçti. Şu yukarıda Süreyya abimiz vardı. Ondan sürekli böyle işte o zamanlar parça da boldu. Hakikaten şimdiki gibi değildi. İşte caza abi o var mı? Stop var mı? Ledli stoplu oydu buydu ıvırdı zıvırdı. Hakikaten onları kovalıyorduk. Yok işte sisle camları şeyleri sisleri cam filmi yap. Yok işte öne böyle difüzör görüntüsü için orta tarafı folyoyla kapla. Ya böyle ucuz ucuz <laughs> farklı farklı işler yani hakikaten. Ama yapıyorduk abi, biz de yaptık gençliğimizde o yollardan geçtik yani. Babamızın arabası neyse kıza kıza babamız da yok işte araba basılır mı? Babam görürdü sürekli. Şey bastıktan sonra da böyle bir beş santim yay takmıştım. Çok şey yapmıştı ama gene Allah razı olsun bir şey demedi yani. Şimdi abiler sanayiye geldim ama hakikaten kapalı galiba çoğu yer. Evet, Gider Egzoz. Mustafa abinin yeriydi burası, Gider Egzoz. Buradan yaptırırız diye baktım ama kapalı. Zaten açık olsa ve bunu bu diye çeksek problem olabilir onlar için herhalde. Sonuçta şu sanayinin çalışma izni yok. Birkaç yer açık ama hani böyle çok da şey değil. Ama hala Bostancı Sanayi'de trafik var abi. Şurada bir yerde bir de bir egzozcu daha vardı. Bildiğim. Bir de ona bakalım. Bir bakalım belki Cihan açıktır, bir Cihan'a uğrarız. Şu parçalarımızı almak için. Ona bir soralım oradan. Yavaş yavaş ilerleriz. Sanayide şeyi kapalı ama Asya B M W açık. Parça bakalım. İşte burası. Bostancı Sanayi'de. Bütün E otuz parçalarımın hepsini buradan aldım. Bak giriyorum gene soracağım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Evet.
Kolay gelsin abiler, nasılsınız?
Sağ ol abi. Senden ne haber?
İyi, Allah'a şükür. Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bizim yavruya parça almaya geldim.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş gördük. Abi şimdi buji yok dediniz, yok mu buji?
Buji var var. Var Mehmet abi.
Var mı? Tamam, buji istiyorum. Hava filtresi istiyorum. Yağ filtresi istiyorum.
Şunu L X yüz beş alsana Mehmet abi.
Ne kadar ne kadar nazik değil mi?
Tamam. Aldım. Ha, bunlar da bujiler mi?
Aynen abi.
Süper. Okey. Orijinal Alman. Her zaman severiz. Hayatımda ilk defa boş buji alıyorum. Hep Japoncuyduk oğlum. Biz hep N G K alırdık. <laughs> bu, bu da nasip oldu.
Abi bunlar N G K satılıyor da.
Ha, boşu da var tabii. N G K'sı da var.
Boşu da var, N G K'sı da var aynı.
Bu da yağ filtremiz. Oğlum Cihan, bak ilk bakım malzemelerini senden aldım böyle on bin kilo.
Abi hayırlı uğurlu olsun o zaman.
on bin kilometre yapmışım. on bin. Az değil ha.
on bin oldu mu?
Vallahi olmuş yani. İnanılmaz değil mi ya? Çok değil.
on bin olduysa güzel abi.
Bir sene oldu. Yaptık mı ya? Bir sene olmuş mudur?
Sen alalı arabayı bir sene oldu mu?
Aşağı yukarı herhalde.
Aşağı yukarı oldu, on bin bence iyi yapmışsın.
Abi çok gezdim. İnanılmaz gezdim ya. Hakikaten. Maşallah var. Beni her yere götürdü yani. Evet abi. Bujilerimizi aldık. Buna bir de gider yağ bağlarım ben. Şeyde bir sıkıntı var. Akış metreye baktık, temiz.
Tamam.
Ama böyle sabahları soğukken çalışmada böyle sarsıntılı çalışıyor hafiften.
Tamam.
Hiç değişmemiştir büyük ihtimalle bujileri. Bir değiştirelim bakalım etkiler diye düşünüyorum.
Olur abi, ateşlemeden yapar, aynen öyle.
Ha, büyük ihtimalle odur yani. Hani ona göre sırasıyla artık kablo mablo şeyi bakarız. Sizlerin de E otuz'la alakalı, daha doğrusu B M W ile alakalı parça, yedek parça, her türlü şeyi aynen.
Temin ederiz abi. Sıkıntı yok, aynen öyle.
Cihan çünkü E otuz'da bana e, çok yardımcı oldu. Allah razı olsun.
Eyvallah abi, cümlemizden sağ olasın.
E, size de gelir yardımcı olur. Ve bu arada yardımcı olduğumda öyle beni, beni de tanımıyordu.
İnşallah.
Kapıya girdim selamünaleyküm diye. Kendine sakladığı ızgara vardı, bana verdi adam yani.
Abi bizde E otuzcuların her zaman önceliği vardır, sorun yok.
<laughs> Allah razı olsun. Sağ ol.
Eyvallah.
Teşekkür ederim. Şimdi devam. Şunları da ödeyelim. Yavaştan yola çıkalım. Evet abi. Bujileri aldık. Şimdi gidiyorum Süreyya abiye. Süreyya abi açıksa şu egzozu da yaptıralım. Süreyya abi benim A E seksen altının da komple bütün manifoldunu, egzozunu e, yapan kişidir. Çok çok severim kendisini. Şimdi bakalım eğer o da açıksa şu işi orada halledersek gayet güzel olacak. Galiba açık. Şöyle bir bismillah diyelim. Hop. Egzoz tarafında ama e, ufak bir çatlak var. Onu kaynatacağız. Herhalde manifold contasından kaçırıyor. Çünkü bir ses var ama o sesin egzozdan geldiğini düşünüyorum. Ben egzozdan gelmiyormuş. Neyse, böyle arabaların sahibi olmak böyle takıntılı yapıyor adamı. Eyvallah. Teşekkür ederiz. Eline sağlık.
Rica ederim.
Bu arada custom egzoz işleriniz varsa Süreyya Egzoz sizlere yardımcı olacak.
Bekleriz abi.
Yıllarca burada iş yaptık. İşiniz varsa gelebilirsiniz buraya. Eyvallah. Evet, asıl istediğimiz yere sonunda geldim. Sizlere söylediğim gibi ürünleri kaliteli ve sizlerin ulaşabileceği fiyatlarda ürün araştırması yapıyoruz. Ve zaten yabancımız, zaten yabancımız değil.
Merhaba.
Merhabalar abi. Ee, şimdi önce garajda Çalışan arkadaşlarımız için, işte Samet için, Vedat için e, böyle bir iş yeleği hazırlığı yaptık. Çok fazla seçenek var. Daha önce de biz gelmiştik zaten. O seçeneklerden bir tanesini zaten beğendik. E, şöyle bir yeleğin tabiri caizse işte grili olan olacak. Bu ama normal çalışan arkadaşlarımız için yapacağız bunu. Bir de ilk etapta ulaşabileceğiniz, gene bunun örneğini yaptırıyorum. E, videoda yayınlayacağım. Güzel bir polar yaptıracağız. Logolu. Ve polo yaka bir tişört yaptıracağız. E, bunların ikisinin de renklerini şimdi desenlerini, her şeyini seçeceğim. Onları yaptırdıktan sonra zaten videolarda göreceksiniz. Gördükten sonra da e, bunlara ulaşabilir durumda olacaksınız. Burada böyle hakikaten oyuncak dükkanı gibi bir sürü bir şey var. Her şeyi yaptırabiliyorsun.